Değerli kardeşlerim, dünyamız koronavirüs salgınıyla mücadeleye devam ediyor. Sizlerin de sağlık kurallarına uyması sayesinde Allah'tan Türk toplumu bu süreci Belçika geneline kıyasla iyi atlatıyor. İnşallah bugünler de bir gün geçecek. Bir bayramı daha sağlık kurallarına dikkat ederek geçirmek durumundayız. Bayramlar kardeşlik, birlik, beraberlik ve dostluk duygularının en üst seviyede yaşandığı müstesna günlerdir. Gelecekte İnşallah sizlerle yaşadığınız komünlere, şehirlere gelerek yüz yüze sohbet edeceğiz. Dertlerinizi dinleyeceğiz. Varsa beklentilerinizi alacağız. Tabiatıyla bu dönemde de Büyükelçiliğimize, Başkonsolosluğumuza her zaman ulaşıp bu konudaki düşüncelerinizi, sorunlarınızı bize anlatabilirsiniz. Her zaman kapımız açık. Tüm bu düşüncelerle ailelerinizle ve tüm sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur, mutluluk dolu nice bayramlar geçirmenizi diliyorum. Mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.